Bafra'da kahreden kaza. Samsun'un Bafra ilçesinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi öldü, bir kişi yaralandı. Kaza, Samsun-Sinop karayolu üzeri Çelik Park A V M mevkiinde meydana geldi. Sinop istikametine gitmekte olan sürücü tespit edilemeyen elli beş S Y yedi yüz yedi plakalı otomobil direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu duvara çarparak durabildi. Kazayı gören vatandaşlar kazayı yüz on iki acil servis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen ekipler çevrede geniş güvenlik önlemleri alarak araçta sıkışmış halde olan şahısları zorlukla çıkarttı. Otomobil içerisinde bulunan Bafra Belediye personeli Halil İbrahim Katipoğlu, elli üç, evlilik hazırlığı yapan fotolens sahibi Aykut Uyanık, otuz bir, kazada hayatını kaybederken. Latif Haspolat ise yaralı kurtularak Bafra Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Ayrıca kazada hayatını kaybeden Halil İbrahim Katipoğlu Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Ali Katipoğlu'nun ağabeyi olduğu öğrenildi.